Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Biz bugün ne oynayacağız?
Saklambaç.
Evet, saklambaç oynayacağız. Kim ebe olmak istiyor?
Ben.
Tamam. O zaman ebe yerimiz şurası olsun, tamam mı?
Siz saklanın hadi.
Tamam, Göktuğ saymaya başladı. Güneş saklandı bile. Bakalım Göktuğ onu bulabilecek mi?
Hadi sen de yerine bul.
Tamam, ben de saklanıyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ah!
Hadi şimdi, hadi şimdi güneşe vereyim.
Sobe! Ben sobeledim. Güneşi de buldu. Koş Güneş.
Sobe! Sobe! Yine ikimiz de ebe yaptık.
Evet, şimdi ben ebe olayım mı?
Evet. Ben de sobe.
Hadi ben Güneş mi olmak istiyor? Peki hadi Güneş ebe olsun. Sayıyor Güneş.
Ben de sobe.
Tamam, say kızım sen.
Bir, iki, dört, altı, yedi. Ben,
Sobe.
ben abla.
Hadi bakalım abişi bulalım. Allah!
Ebe. Ebe. İkimiz de sobe yaptık.
Güneş ebe oldu. Göktuğ da ebe oldu. Sıra ebe benim. Bakalım bulabilecek miyim sizi? Hadi başlıyorum saymaya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Acaba neredeler? Sanırım burada yoklar. Bir de şuraya bakalım. Mutfakta olabilirler mi? Mutfakta saklanacakları çok bir yer yok. Ayının arkasında olabilirler mi? Hayır, burada da değiller. Buranın ışığını açmışlar. Yoksa kendi odalarına mı saklandılar? Sanki şuradan bir sesler geliyor ve perde hareket ediyor çocuklar. Buradasınız. Buldum sizi.
Ben so ben sobe diyeceğim.
Ben sobeleyeceğim. Ben, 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 ben. Amanın.
Sobe. Sobe. Sen sen.
Tüh ya, ben kaybettim çocuklar.
İkimiz de güneşle sobeledik.
Çocuklar, hadi arkadaşlara bay bay yapalım. Biz oynamaya devam edelim.
Hayır.
Biz oynamamıza devam ediyoruz çocuklar. Hoşça kalın.
Babo.
Görüşürüz.
Babo.
Bay bay yapın çocuklar.
Babo.